Kültür Turizm Bakanı. İşte hangisi? Şu uzun boylu.
Sayın Bakanım, değerli hazırun, programımızı başlatmak üzere. Sözü İl Başkanımız Sayın Murat Öztürk'e bırakıyorum. Buyurun başkanım.
E, güzel şehrimiz Karaman'a e, Kültür ve Turizm Bakanımız Sayın Mehmet Nuri Ersoy Beyefendi'yi şehrimize ağırlamaktan gurur duyduğumuzu ben ifade etmek istiyorum. Tüm teşkilat mensuplarımız, gençlik kolları, kadın kollarımız, il ve ilçe yönetim kurullarımızın değerli başkanları, değerli basın mensupları hepiniz hoş geldiniz. Sayın Bakanım, bizler e, AK Parti teşkilatları olarak e, sadece seçim dönemlerinde değil, şu anda tüm Türkiye'de e, Cumhurbaşkanımızın talimatıyla, genel merkezimizin talimatıyla tüm illerde Cumhurbaşkanımızın e, yardımcıları, Merkez Karar Yürütme Kurul organları yetkilileri, genel başkan yardımcılarımız, bakanlarımız, milletvekillerimiz şu anda hep sahada, tüm illerde teşkilatlarımızla ve vatandaşlarımızla buluşuyor. Bizler her dönem yaptığımız gibi normalde sadece seçim dönemlerinde değil, sahada her zaman vatandaşın sesine kulak veren, e, çalışmalarımızda bunu önemseyen teşkilatlarız. Bu doğrultuda Türkiye Buluşmaları kapsamında şehrimizde Sayın Bakanımızı ağırlamaktan gerçekten mutluluk duyduk. Karaman efendimiz tarih ve kültür şehri. Gerçekten az önce valilikte de yapılan sunumda da bunu dinlemiş olduk. Karamanoğlu Mehmet Bey'in diyarı, Türk dilinin başkenti. bin iki yüz yetmiş yedi yılında bugünden sonra de, de, divanda, dergahta, mecliste Türkçeden başka dil kullanılmayacak dediğimiz e, Karamanoğlu Mehmet Bey'in memleketi, Hazreti, Hazreti Mevlana'nın annesinin meftun bulunduğu, Mümin Hatun'un meftun bulunduğu memleketimiz, Yunus Emre'nin hoşgörü diyarı Karaman'a tekrar hoş geldiniz diyorum ben. Değerli basın mensupları, Sayın Bakanımız e, öncelikle valilik ziyaretiyle ve teşkilat buluşmamızla birlikte programımız başlamış oldu. Gün içerisinde daha sonra esnaflarımızla e, ziyaretlerimiz olacak çarşı merkezinde. Daha sonra da e, kültür ve turizm alanında faaliyet gösteren sektör temsilcilerimizle bir toplantımız olacak. Bu şekilde çalışmalarımıza devam edeceğiz. Ben sözü fazla uzatmadan hepinize katılımlarınızı
Başkanım, kıymetli kademe, bütün kademelerde olan arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz, sefa geldiniz. Sayın Bakanım, özellikle Karaman'ımıza teşriflerinizden dolayı çok teşekkür ediyoruz.
TürkiyeBuluşmaları çerçevesinde Pazar gün Bursa Karacabey'de olmak üzere, Salı gün Anamur'da ve Bozcaada'da Türkiye Devleti'nin Cumhurbaşkanı, Genel Başkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın e, selamlarını bütün ülkeye yayıyoruz, götürüyoruz ve sahadayız. Sözlerimi çok uzat, sözlerimi çok uzatmak istemiyorum. Karaman'ın üç tane ayağı var arkadaşlar. Üç ayağı. Olması gereken üç ayağı. Bunlardan bir tanesi tarım. Tarım şu anda Karaman'ın sanayisini besliyor. Tarıma dayalı sanayimiz oldukça iyi gidiyor. Yani tarım, sanayi ve üçüncü ayak turizm. Biz maalesef turizmde çok yol kat edemedik. İnşallah Kültür Turizm Bakanımızın bu gelişiyle birlikte biz Karaman'ımızı kültür ve turizm açısından da ilerlemiş, ilerleyen bir vilayet haline getiririz. Hepinize saygı ve selamlarımı sunuyorum. Teşekkür ediyorum.
Değerli milletvekillerimiz, il başkanımız, kadın ve gençlik kollarımız, AK Parti teşkilatımızın kıymetli üyeleri, kültürümüzde ve tarihimizde önemli bir yeri olan Karaman'da sizlerle bir arada olmaktan duyduğum memnuniyeti dile getirerek, ifade ederek hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Göstermiş olduğunuz misafirperverlikten ötürü hepinize şükranlarımı sunuyorum. Medeniyetimize farklı alanlarda önemli katkılar sunmuş alimler, şairler, devlet adamları yetiştirmiş Karaman, topraklarının bereketiyle Anadolu coğrafyasına büyük bir zenginlik katmıştır. Türkçenin sahibi Karamanoğlu Mehmet Bey bu topraklar üzerinde yetişmiş. Bu sayede Karaman, Türkçenin başkenti olmuştur. Değerli Karamanlılar, Türkçe bizim sadece birbirimizle iletişim kurmamızı, konuşmamızı sağlamıyor. Türkçe aynı zamanda bizim hayatımızı anlandırmamızı, geçmişle gelecek arasında bağlantı kurmamızı sağlıyor. Bu bunun sonucu olarak örneğin iki bin iki yılında ülkemize gelen turist sayısı yalnız on iki milyondu. Gelir ise sadece on üç milyardı. Peki biz ne yaptık? Biz Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde AK Parti kadroların desteğiyle kültür ve turizm alanında adeta devrim niteliğinde adımlar atarak bu alanda yeni bir dönemi başlattık. Geldiğimiz noktada iki yüzden fazla ülkede Türkiye'nin ve şehirlerimizin, turizm bölgelerimizin tanıtımını gerçekleştirdik, gerçekleştiriyoruz. Ağustos ayında Karaman'ın da tanıtım filmini hazırlattık ve uluslararası hesaplarda bu filmin yayınlanmasını sağladık. Ayrıca Mayıs ayında Kapadokya Üniversitesi işbirliği ile Karaman Turizm Tanıtım ve Geliştirme Yol Haritası'nı da hazırladık.
İnşallah önümüzdeki dönemlerde şehrimizin tanıtımına daha fazla odaklanıp Karaman'a katkı sağlamayı hedefliyoruz. Diğer yandan turizm on ikiye yayıp Türkiye'nin turizm pastasından daha yüksek bir pay alması, ülkemize daha fazla turistin gelmesi için tarih, inanç, kültür, doğa, sağlık, gastronomi gibi alanlarda da çalışma yaparak turizmi çeşitlendirdik. Şu anda dünyada arkeoloji alanında en fazla çalışma gerçekleştiren ülkelerin başında geliyoruz. Bu çalışmalar sayesinde her gün yeni bir eseri ve tarihi bölgeyi gün yüzüne çıkartıyoruz. Tüm bu çalışmalarımız neticesinde Türkiye dünya genelinde çok daha fazla dikkat çekmeye başladı. Daha fazla insan Türkiye'yi, ortaya çıkan tarihi alanları merak ederek ülkemizi ziyaret ediyor. İşte tüm bu çalışmalar neticesinde bugün ülkemiz altmış milyon turist hedefine doğru emin adımlarla ilerlemektedir. yirmi yıl önce on iki milyon turistin ziyaret ettiği Türkiye'de hayata geçirdiğimiz politikalar sonucunda biz bu yıl altmış milyon ziyaretçi bekliyoruz. Aynı zamanda bu altmış milyon ziyaretçinin yanında da bu yıl turizmden beklentimiz altmış milyar dolardır. Bu hedefleri aşacağımız günlerin de çok uzakta olmadığını biliyoruz. İnşallah yakın dönemlerde dünya turizm pastasından çok daha fazla pay alacağımızı da sizlerle paylaşmak isterim. Değerli Karamanlılar, bu kadar önemli icraatın arkasındaki dik duruş olmasa, çünkü hedefimiz daha iyi bir Türkiye yaratmak. Altını çizmek istiyorum ki bugün sizlerin desteğine her zamankinden daha fazla ihtiyacımız var. Muhalefetin kazandığı belediyelerdeki yetersiz yönetimini de aklımızdan çıkartmamalıyız. iki bin yirmi sekiz seçimleri yolunda biz birlikte yan yana kol kola olduktan sonra inanın kimse önümüzde duramaz. Tam da bu noktada siyaset tarihine geçmiş sloganımızı tekrarlamak istiyorum. Yaparsa AK Parti yapar, yaparsa Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan yapar. Değerli Karamanlı hemşerilerim, bildiğimiz gibi Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından on dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi bir'de Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e Gazilik ve Mareşallık unvanının verildiği günün yıl dönümünü GazilerGünü olarak kutluyoruz. Atatürk'ün silah arkadaşı ve aynı zamanda Kurtuluş Savaşı kahramanlarımızdan Kazım Karabekir'in memleketi Karaman'da GazilerGünü münasebetiyle tüm kahramanlarımızı saygıyla, hürmetle anıyorum. Bizler de şehitlerimizin ve gazilerimizin emaneti olan aziz vatanımıza sahip çıkarak tüm değerlerimizi korumaya sürdüreceğiz.
Bu duygu ve düşüncelerle TürkiyeYüzyılı hedeflerimize ulaşma konusunda gerçekleştirdiğimiz TürkiyeBuluşmaları toplantımızın hayırlı olmasını temenni ediyor. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde hedeflerimize ulaşma konusunda sizlerin desteğine her zamankinden daha fazla ihtiyaç duyduğumuzu belirterek hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.